Merhaba, ben Ebru Aykaç. <laughs> Bunu söylemek de komik oluyor ama. Ee, şimdi birkaç kitap anlatmak istedim. Hep de böyle başlıyorum. Ee, aslında Aeden'i okudum. Ee, Aeden hakkında biraz konuşmak istiyorum. Aslında Aeden'i şu an, yani dün gece bitirdim. İki günde falan okudum. Aslında onun hakkında bir şeyler söylemek istiyorum. Duygularım da çok tazeyken söylemek istiyorum. Ama o kadar çok beğendim. O kadar çok beğendim ki e, bana hissettiklerini ne derecede size yansıtabilirim bilmiyorum. Bununla ilgili de açıkçası endişe duyuyorum. Aslında videoyu çekmeden önce böyle kitap okurken sürekli böyle kendi kendime konuştum. İşte ya Azra şöyle böyle falan filan, neyden bahsetsem, önce acaba Azra Kohen'den mi bahsetsem falan filan gibi çok düşündüm. Çünkü ben mesela bu Aeden'i paylaştığım zaman Instagram'da işte hikayede ya sen nasıl bir kadınsın vesaire ya da ya şöyle mi olmuş böyle mi olmuş gibi paylaştığım zaman biraz e, böyle şöyle geri, birkaç şöyle geri dönüşüm oldu. E, bazıları çok merak ediyorum dedi. Bazıları da aa sen de mi dedi. Şimdi sen de mi diyen birkaç kişiye de sordum aslında, okudun mu dedim fi çi Pi'yi, okudum dedi. Ama şöyle bir algı oluşmuş galiba. E, nereden nereye atlayacağım ama bir, biraz işte gittiği kadar gideceğim. Aslında kitapla ilgili yani notlar alarak, yani hayatımda ilk kez notlar alarak anlatmak istedim. Ama galiba gene yapamayacağım. Ee, Emrah Serbest'in imza gününe gitmiştim. Ee, bu Behzat Ç'nin ciltli kitabını imzalatmak için. O arada kuyrukta beklerken belki izliyorlardır şu an beni. İzliyorsanız size de selam olsun. Ee, orada tam böyle şeyde bekliyoruz ya kuyrukta. İşte dört saat falan <laughs> bekledim. Niye bekledim bilmiyorum ama yaptım yani. İyi geldi. İlk böyle yarım saat önce sağa sola bakmıyorsunuz. Kendinizle takılıyorsunuz. Yarım saatten sonra önünüzdekileri, işte konuşulanları otomatikman doğal olarak duyuyorsunuz. Onları dinlemeye başlıyorsunuz. E, bir buçuk saat sonra sohbet etmeye başlıyorsunuz. Üçüncü saatte kanka oluyorsunuz falan. Orada artık şey var, abla ya ne yaptın? E, nasıldı? Şuydu buydu falan filan gibi. Arada kuyruğun başına falan gidiyorduk. Yani ilerliyor mu acaba diye. Ama <laughs> Emrah Serbest, e, bu arada onu paylaştığım zaman da şey yazdım. Bu ne kadar saygısız adam, bu ne kadar şöyle bir adam falan. Ya değil, aslında kuyruğun o kadar saatlerce sürmesinin sebebi herkesle en az beş dakika sohbet etmesiydi. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan filan. Bu arada bir tüyo vereceğim. Ben hani müptezelleri anlatırken şey demiştim ya. İlk okurken Instagram'da ya bu adam işte herhalde kendi hayatını anlatıyor falan demiştim. Sonra baktım ki değil. <laughs> Ya değilmiş falan demiştim ama adam orada hani sürekli gidip dinlediğimiz için artık başında sıra geliyorum diye başa döndüğümüz zaman işte birine dedi ki ne iş yapıyorsun? Antalya'dayım işte otelde çalışıyorum. Aa ben de Antalya'da çalıştım. E, kitabında zaten Antalya'daki otelde çalıştığını anlatıyordu. Ve yani sürekli aslında kendi yaşamından kesitlerin ciddi anlamda olduğunu gayri resmi olarak ben size söylemiş olayım. Ee, neyse.
Kuyrukta beklerken e, birden böyle fi, çi ve Pi'den bahsettiler. Bir tanesi dedi ki ya ne kadar popüler oldu işte ben okumadım falan filan. Bir arkadaşıma söyledim. Fi'yi özetlettim falan tarzı bir şey vardı. Şimdi şunu anladım ki aslında eleştirenlerin çoğu bu kitapları okumamış olan insanlar. Ee, çok eskiden bir yerde de işte bir kıyaslama duymuştum. Neydi? Gri'nin elli tonuyla falan kıyaslanıyordu. Şaka gibi. Ya şaka gibi diyorum. Bunu da söylüyorum çünkü onu da okudum. Arkadaşlar evet şaşırabilirsiniz. Onu da okudum. Okuduğum için yani dedim ki ya nasıl yani ya nasıl bununla bunu kıyaslayabilirsiniz dediğimde şöyle de bir cevap gelmişti. O da üç kitaplık bir seri. <laughs> Tamam dedim, sen kıyasla o zaman. Neyse kendi kendime konuşuyorum işte böyle. Şimdi ilk Fi ile tanışmam nasıl oldu? E, Fufu biliyorsunuz Funda işte bu Fi'den bahsetmeye başladı. Konuşuyor falan filan. Ben de bir, bir kitapçıya gitmiştim ve kitapçıya gittiğim zaman dedim ki ya Funda dedim neyi günlerdir okuyor olabilir acaba? <laughs> Yani çünkü sürekli okuyor ki dedim ki neyi günlerdir okuyor olabilir? Şu kitaba bir bakayım dedim ki o zaman, ve bu arada şunu da itiraf edeceğim. Yani eğer hani bu kadar çok okunmuş okunmuş ve birçok insanın ben çok aydınlandım, benim zihnim açıldı, aklım fikrim çok genişledi falan tarzı yorumlarını okumuş olsaydım ve çok fazla okunmuş olduğu zaman elime geçmiş olsaydı belki Azra Kohen'le tanışma, onu tanıma, onun aklını, fikrini, zekasını keşfetme şansına sahip olamayabilirdim yüzde doksan net. Tabii ki kimse okumadığı, yani çok fazla kimsenin okumadığı bir zamanda Funda neyi günlerce okuyor diyerek elime alıp ilk sayfasını okuduğumda direkt kitabı aldım ve eve geldim, okumaya başladım. Bir baktım dedim ki Allah Allah ya burada bir cinsellik var ama bayağı da şey yani hani e, ciddi anlamda var. E, nasıl anlatılır ki? Allah Allah dedim, şaşırdım, bu neymiş falan dedim. Sonra kitap ilerlemeye başladığında E, oradaki karakterleri analiz etmeye başladığımda e, şu an bak ben onu herhalde iki bin on dörtte okumuş olabilirim. iki yıl belki daha fazla olmuş olabilir. O yüzden birden tabii not alarak e, konuşayım, anlatayım dediğimde haklıymışım. Allah Allah. Bilge, evet. Deniz, biri daha vardı unuttum. Bu karakterlerin e, gerçekten çok ruhuma dokunduğunu hissettim. Ve şu fi, çi ve pi için, özellikle Pi'de zaten çok bambaşka bir yükleme vardı. Ama şunu biliyorum ki bence bu kitaplarda cinsellik, bence bakın üstüne basa basa söylüyorum, tamamen ve tamamen alt zemin olarak kullanılmış bir şeydi. Azra Kohen denen kadının, <laughs> kötü bir şey diye söylemiyorum, anlatmak istediği bir şeyler var arkadaşlar. Ve bu anlatmak istediği şeyleri farklı alt zeminlerle, herkesin okuyabileceği tarzda ve düzende anlatmak istediği için bunları kullandığını düşünüyorum ben.
Şimdi Aeden'e geçmek istiyorum. Aeden'e tabii ki çıktığı zaman hemen gene çok heyecanlandım ama şunu da biliyorum bu arada. Azra Kohen fi çi Pi'yi yazarken zaten Aeden'i çoktan planlamıştı ve bunu yazacaktı. Yani Aeden için bir zeminde fi çi pi. Böyle bakacaksınız. Böyle bakmalısınız. Bakacaksınız ne demek ya? Bakacaksınız değil, bakmalısınız. Aeden'i okumaya başladığımda ilk bir başladım. kırk sayfa falan okudum. Dedim ki böyle hafif böyle bilim kurgu tarzında. Bilim kurgu tarzı kitapları da ben okuyamıyorum açıkçası. Azra Kohen'i de çok sevdiğim için çok panikledim. Ee, birden dedim ki bu nedir işte, bu Aeden nedir, burada başka bir dünya var, işte başka isimler, işte ne bileyim Sonya falan filan bilmem ne. Dedim ki ya ben bunu okuyamayacak mıyım, ne oluyor diye bir panikledim. Sonrasında dedim ki o günde hiç okumadım açıkçası, cuma günüydü. Sonra dedim ki akşam dedim Ebru kaptır gitsin. Bu kadar bekledin. Ve sonra okumaya başladım. Okumaya başladığımda ee, Sonya ile tanıştım ve Numi ile tanıştım. Şimdi bunlar e, aslında konuyu hani Instagram'da da henüz özetini geçmedim ama şöyle anlatmak istiyorum. Aeden diye bir gezegende yaşıyorlar. E, ağaçların, ormanların, e, denizlerin olduğu, tabii ki bizde de var ama bizde çok fazla kıymet bilinmiyor. E, tüketim toplumundan öte aslında üreterek hayatlarını devam ettiren, sağlıklı, bilinçli, bilgili, e, insana değer veren, yaşama değer veren, savaşa değil, savaşmaya değil, yaşatmaya çalışan bir gezegen. Ve burada da Numi diye bir karakterimiz var. Fakat bu Numi Aeden'e e, çocukken bırakılmış ve oradaki bir ailede yaşıyor. Ve e, sürekli Sonje'nin peşinde koşuyor. Sonye, pardon. Sonye'nin peşinde koşuyor. Ve bu Sonye'den e, bir şeyler öğrenmek istiyor. E, ama çok meraklı olduğu için, Numi de çok meraklı olduğu için Sonye de sürekli ondan nefret ediyor falan filan. Gibi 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 bir başlangıcı var. Ve sonrasında e, Numi'nin e, annesinin e, dünyalı olduğu öğreniliyor. Ve bunlar annesini bulmak için bu ikisi e, ışınlanarak, ışınlanmak değil pardon, düşünce gücüyle e, dünyaya geliyorlar. Ve orada işte bizim hikayemiz başlıyor. Şimdi bunlar ilk dünyaya geldikleri zaman aslında e, orada okumaya başladığınızda, ay anlatamıyorum gibi hissediyorum. Dünyaya geldikleri zaman e, çok doluyum çünkü. E, birden zaten hem böyle bir birden bir gülüyorsun, hem rahatsız oluyorsun, hem dikenleniyorsun. Birdenbire gözlerini açtıkları zaman öksürmeye başlıyorlar. Niye öksürüyorlar biliyor musunuz? Çünkü nefes alamıyorlar karbondioksitten. Nefes alamıyorlar.
Sonra birdenbire yani o gözle, onların o anki baktığı gözle bakmamız o kadar başka bir şey ki. Sokakta birbirini öldüren insanlar, birine yardım ettiğin zaman dönüp yar- niye yardım ettiğini sorguluyorlar. Arkadaşlar bunlar başımıza gelmiyor mu? Ya bunları aslında biz bilmiyor muyuz? Belki biliyoruz, belki bilmek istemiyoruz, belki işimize gelmiyor, belki görmek istemiyoruz. Belki o kadar fazla acı çekiyoruz ki ya da e, o kadar böyle işte savaşlar, bombalar, insanlarımız ölüyor, insan ölüyor arkadaşlar. Hayvanlar ölüyor sokakta ve bu kitabı okuduğunuzda netekim aslında diyor ki bir canı kurtarmak, yani bir cana, e, bir canı kurtarabilme şansın varken ona sırtını dönüp nasıl gidebilirsin? Ben mesela sokakta gördüğüm bir köpek olsun, kedi olsun, ne olursa olsun önüme atladığında ya da karşıma çıktığında açsa ben yoluma devam edemiyorum. Ve bence böyle olmalı. Ya bu, bu her şey işte bu canlıdan da tutun, hayvandan tutun, insana tutun. Ya birine yardım etme şansınız varsa, birini mutlu etme şansınız varsa neden insanların canını yakıyorsunuz? Ya da neden insanların canını yakmak sizi bu derece mutlu ediyor? Şimdi mesela hepimiz et yiyoruz, çoğumuz et yiyoruz diyelim ya da. O kadar farklı şeylerden bahsediyor ki mesela. Ee, balinaların nasıl öldürüldüğünden ya da ne için. Balinaların işte bizim bu güzellik yüzümüze sürdüğümüz makyaj malzemeleri için öldürüldüğünden. E, fok balıklarının derileri için ve bunlar fazla zarar görmesin diye kafalarına, beyinlerine demir çubuklarla yavrular dahil olmak üzere katledilerek öldürüldüğüne. Kalbim <laughs> biraz şey yaptı. E, ineklerin e, sahneleri okudukça tüylerim diken, yani o kadar içimi, içimi acıtıyor. Yani Azra Kohen o kadar çok içimi acıtıyor ki. Bir, bir insan bu kadar içimi acıtırken aynı zamanda da içime bu kadar umut ışığı taşıyamaz. Yani aslında altını çizdiğim yerleri tek tek sizinle paylaşmak istiyorum. Azra Kohen bende bir umut ışığı oluşturuyor. Ee, belki de bildiğimiz, gördüğümüz, görmek istediğimiz şeyleri suratımıza çat çat vuruyor. Ve bunu herkesin anlayabileceği dilde yapıyor. Ha, bu kitabı şöyle de okuyabilirsiniz. Her şeyi geçin. Ee, ya harika kurgusu olan, güzel bir kurgusu olan, işte farklı bir dünyadan dünyaya, farklı bir dünyadan değil, Eden'den dünyaya gelip e, bir şeyleri değiştirmeye çabalayan iki insanın Bize insansı diyor. <laughs> İnsansıları insan olmasına yardımcı olan e, bir sistem olabilir. Konuşamadım. Ya normal bir kurguyla da okuyabilirsiniz. Kendinize milyonlarca şey katarak da bu kitabı okuyabilirsiniz. Ee, bence ne olursa olsun bir insan her şeyden önce vicdanlı olmalı. Benim çocuğumdan tek dileğim, tek arzum tabii ki sağlıklı olmasının dışında vicdanlı bir insan olması. Ya bu, bu bence çok çok önemli. Vicdanlı olmamız lazım. Gözümüzü kapatmamamız lazım. Belki de farkında olmadan yaptığınız bir insana yaptığınız bir iyilik onun başka bir insana, daha başka bir insana ve daha başka bir insana gitmesini sağlar. Azra Kohen'i okuduktan sonra cipsi yemiyorum mesela. <laughs> Bu da farklı bir konu. Anlatabiliyor muyum? Yani paketlenmiş ürün yiyemiyorum. Beynimin zehirlendiğini ya da işte algımın kapandığını hissediyorum. Haftada üç gün balık yemek istiyorum. Gibi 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 arkadaşlar. Bence yeni yılda önce kendinize bir hediye olarak bu kitabı alın. Sonra da sevdiğiniz bir kişiyi alın. Ve sonrasında da yazılanları beraber konuşun. E, aslında söylediğim gibi çok fazla detay var. E, çocukların organları için, dört yaşında ya da beş yaşındaki çocukların organları için katledildiğini. Ya aslında Azra Kohen'in söylediği her şeyi internetten aslında eğer bakmak istersek, merak edersek görebiliriz, bakabiliriz ve araştırabiliriz. Bunların hepsini görebiliriz. Çok canımı yaktı. Aynı zamanda da çok fazla umut etmemi sağladı. Yani bence hala bu dünyada bir şeylerin iyi olmasını isteyenler olarak çoğunlukta olduğumuzu düşünüyorum. Ve asla bu kitabı okuduktan sonra çok ışınlandım, aydınlandım, zihnime bir şeyler çöktü, vay gibi bir hissiyatla okumadım. Böyle de söylemeyeceğim. Ama bence lütfen e, bu kitabı okuyun. Azra Kohen Ankara'ya kitap ağacı buluşmasına geldiği zaman, fi çi pi o zaman işte bittiğinde gelmişti. E, Azra Kohen bize fi'den, çi'den ve pi'den asla bahsetmedi. Bize işte şu an burada anlattıklarından kısmen bahsetti. İçtiğimiz sudan, yediğimiz yemekten, paketlenmiş gıdalardan, işte balık yememizden vesaire, kullandığımız diş macunundan, aslında nasıl koyun gibi güdüldüğümüzden vesaire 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 vesaire. Bence e, bu kadına bu gözle bakmanızı ben rica ediyorum. Çok uzun konuşmuşum. Bunu kendinize alın arkadaşlar. Ben çok beğendim. Çok çok beğendim. E, ne olursa olsun, ne ne hissederseniz hissedin. E, bence birçok şey bulacağınızı düşünüyorum. Hiçbir şey bulamasanız bile olabilir, etkilenmeseniz bile. Gene de güzel bir kurgusu var. Onun için bile kurgu diyorum ama aslında işte masal ya da kurgu ama aslında bunlar gerçekler. Bu gerçeklerin ne kadar gerçek olduğunu düşünüp kendimize aldığımız şey başka.
Ee, uzattım, uzattım, uzattım. Geçiyorum. Azra Kohen'e çok teşekkür ediyorum. Ee, çok da seviyorum. Kim ne derse desin. İki Şehrin Hikayesi. Ee, cep kitap olarak okudum. Bu arada bu cep kitapları okumak gerçekten çok keyifli. Birincisi şimdi sürekli kalın kitaplar okumayı çok sevdiğim için elimi çok çok ağrıtıyor. Bunlar gayet böyle rahat, keyifli, her yerde taşınabiliyor. Otobüste, dolmuşta vesaire her yerde okuyabiliyorsunuz. Ee, kitabı zaten e, kitabın hakkında yorum yapmama hani çok fazla gerek yok. <clears throat> Ama eğer ola ki okumamış kişiler varsa gözlerini korkutmasınlar. Son derece seri bir şekilde okunuyor. Ee, kitabın sonunu aslında tahmin ettim. E, fakat tahmin etmiş olmama rağmen tahmin ettiğim şey gerçekten olacak mı diye daha bir heyecanla okudum. Çok çok beğendim. E, bu kitabı da okuyun. Connie Palmen'den daha önce arkadaşlık kitabı ile ilgili zaten size bahsetmiştim. E, bu kadın da gerçekten çok zeki, çok çok güzel e, bilgiler veriyor. Burada da farklı farklı e, erkekler, yani hayatına giren, e, yedi yıl üniversitede okuyor ve bu üniversite döneminde hayatına giren erkekler var. Aslında Instagram'da paylaşmıştım. Astrolog, saralı bir adam, işte fi, e, filozof, rahip, fizikçi, sanatçı ve psikiyatr. Bunlarla neler yaşadığını, her insandan aslında neler aldığını, hayatla ilgili neler öğrendiğini, neleri tecrübe ettiğini anlatan, insan analizlerinde bulunan, altında satır satır çizdiğim bir kitap oldu. Eğer bu kadının kitaplarını bulursanız mutlaka okuyun. Tutku, daha önce Tek Meyve Portakal Değildir ya da öyle bir kitabını okumuştum. Çok beğenmiştim. Ee, şimdi Tutku kitabını okurken e, bu da biraz tam da böyle bombaların patladığı bir anda okudum. Tam böyle bu burada da bir üç bölüme ayrılmış gibi aslında. Şimdi şöyle bir söyleyeyim. Kitabın bazı, bunu da Pınar'dan, <laughs> bu lafı da Pınar'dan alıyorum. Pınar e, şeyi oku, e, Dino Buzzati'yi okurken şey demişti. Bazı öykülerine bayıldım, kitaba beş puan vermek istedim. Bazı öykülerine de iki puan vermek istedim dedi. Tutku da benim için aslında öyle oldu. Bazı bölümlerine beş değil on falan veresim gelirken bazı bölümleri iki ile iki buçuk arası puanlandırmak istedim. Fakat tam böyle ikilere iki buçuklara döş, döştüğü ne demek? <laughs> İkilere iki buçuklara düştüğü anda öyle bir bağlantı yapıp iki insanı birbirine öyle bir bağladı ki birden böyle tekrar bir yükseldim. Ee, çok bunda da altını çizdiğim ağır böyle savaşla ilgili, savaşın e, nasıl kötülüğüyle ilgili, zararlarıyla ilgili ve sürekli farklı sebepler ve bahanelerle asla ve asla bitmediğiyle ilgili e, harika tespitleri olan, e, savaşın içinde kalmış olan e, bir askerin e, gerçekten başarılı bir hikayesi olmuş. Dediğim gibi bazı bölümleri beş, bazı bölümleri iki ile üç arası. Ortalamasını üç buçuktan dört diyebilirim. Pınar, bunu senden çaldım. Bunu da söylüyorum. Çok da fazla aslında buraya birkaç kitap çıkartmışım ama uzatmak istemiyorum. Uzun olmuş. Lucky Ee, arkadaşlar Sezgin Kaymaz'la tanışmadıysanız eğer bu kitapla tanışmanızı çok isterim. Lucky okurken o kadar fazla kahkaha attım ve aynı zamanda o kadar fazla duygulandım ve ağladım ki hemen ertesi gün gidip bir köpek almak istedim. Yani o derece sahiplenmek istedim. Ee, çok Burada da Lucky adlı bir köpeğimiz var ve bu köpeğimiz farklı bahanelerle farklı farklı evlere gidiyor ve farklı farklı insanlarla tanışıyor ve bu insanların aslında hayatlarını birleştiriyor. Yani kurgu olarak da son derece başarılı, zeka olarak da son derece başarılı. Ya çok duygulu. E, bu kadar kalın olduğuna bakmayın, gerçekten birkaç günde okuyabileceğiniz kitaplar. Lütfen bu kitapları okuyun. Ee, evet, yarıladım. Lütfen yıl bitmeden bunu da okumak istiyorum. Ee, bu da çok güzel gidiyor. Akşamları otuz kırk sayfa falan okuyorum. Ama lütfen nereye bağlayacağım gene? Eden'i okuyun. Bu arada birkaç gün önce iki bin on altıda neler okuduğumu deftere yazdım. İnşallah bir sonraki videoda da bu çok uzun olduğu için hani hangileri beni daha çok bağladı bağlamadı diye bir şey çekebilirim. Ama biliyorsunuz ki ben videoyu ne için çekiyorum? Bir şeyler canımı çok yaktığında ya da bir şeyler, e, beni çok etkileyen, yani bir, bir kitabın özellikle bu okuduklarımın içerisinde atıyorum hepsini çok beğeniyorum. Yani çok şanslıyım ki hani önüme ya bu da kötüydü diyebileceğim çok fazla kitap çıkmıyor. Ama bir şeyin beni çok sarsması, çok böyle beni heyecanlandırması gerekiyor. Ben şu an bu videoyu mesela Aeden için çektim. Ama bu arada bu videoyu çekmeden önce Tom Tom Serap bana şey yazdı. Ee, dedi ki ya dedi çok dedi bazen dedi biz dedi WhatsApp gruplarında falan kulaklarınızı çınlatıyoruz dedi. Böyle dedi merak ettiğimiz şeyler falan var. Aslında bir soru cevap videosu gibi bir şey mi çekseniz dedi. Ben de dedim ki yani aslında kimse bana soru sormuyor. Bana genelde soru soruluyorsa atıyorum. İşte bu kitabı okudun mu? Ya da bu kitap hakkında yorumun ne? Ya da işte söylediğin şu kitabı okudum mu teşekkür ederim tarzı şeyler oluyor. E, hani çok bilmiyorum. E, eğer varsa merak ettiğiniz bir şeyler. Dedim ki ona tamam şimdi tam bir video çekeceğim. Eğer merak ettiğiniz bir şeyler varsa sorun. Elimden geldiğince cevaplayabilirim. E, kendinize iyi bakın. E, son iki haftam kaldı. Mühürlenmiş zamanlara başladım. Bir de bunu okumak istiyorum. E, hala e, neydi? Kitabı şu an elime alamadım. Bir de bunu okumak istiyorum. Bir de bir önceki videoda saçlarımın uzunluğu ve kabarıklığı o kadar çok rahatsız etti ki beni. Kendimi izlerken o kadar çok rahatsız olduğum için saçlarımı kestirdim. yirmi iki dakika olmuş. Ee, teşekkür ediyorum. Yüklüyorum. İnşallah birkaç saat sürmez. Kendinize iyi bakın ve kendinize bir iyilik yapın. Eden'i mutlaka okuyun. Mutlaka. Hoşça kalın.